Nasıl bakıyor? Meryem. Meryem Biz deprem anında Hatay Reyhanlı'da ikamet ediyoruz. Ee, kızımız yeni doğmuştu, küvezdeydi. Hatay Antakya'da. O duygu tarif edilemez. Ancak yaşayan bilir. Yani çok duygulu anlar yaşadık. Çok da hüzünlü an- günler yaşadık. Gece gündüz aklımızdan çıkmıyordu zaten. Ta düne kadar haber geldi. Çok mutluydu yani. Meryem. Evet, çok iyi bakmışlar. Herkese teşekkür ederiz.
Burada tabii bebeğimizin hiçbir eksiği olmaksızın burada bütün büyük bir özveriyle hem bakımı olsun hem sağlık kontrolleri olsun büyük bir titizlikle yürütüldü. Gayet de sağlıklı bir bebeğimiz. D N A sonucu çıktı. Şu anda da babayla anneyle uyumlu, uyumlu olduğu tespit edildi. Şu anda biz, biz de az önce de beraber kavuşmalarını kavuşmalarına şahit olduk. Gerçekten bu mutluluğu, bu mutluluk bütün yorgunluğumuzu almış oluyor. Biz de çok mutluyuz hep birlikte.